Revit taşlar. Massing ile ilgili birkaç tane library, birkaç dediğim 10, 19, 20 o civarda family var. Mesela File New Conceptual Mass'ten gidersek Metric Mass altında bulunan bir template ile şu şeyimizi açtık. Eğer isterseniz burada adaptive family'lerle veya diğer family'lerle bir takım şeyler yaratıp bu ortamda çalışabilirsiniz. Ve onları buna attığınızda şu component altında gözükür. Component tıkladığımızda eğer hiçbir şey yüklenmediyse "No component family is loaded in the project. Would you like to load one now?" der. Yani hiçbir component yüklenmedi projeye, bir tane yüklemek istiyor musunuz? Evet dediğinizde normal olarak biz English Metric System'den çalışıyoruz ve Mass altında şurada bir takım şeyler Revit'le default olarak, yani normal olarak gelmiş. Farz edin siz bunların hepsini aldınız ve dosyanıza yüklediniz. Hepsini kullanacak mısınız bilmiyorum ama çok fazla sayıda olmadığı için sonra silmek üzere bunları açtık. Ve şeyde bizim bu ortamda bunları tek tek yerleştiriyoruz. Tabi Revit'e ne kadar yük koyarsanız Revit'in çalışması o kadar ağırlaşacaktır. Sadece ben bu library'leri nasıl getiriyoruz onları göstermek açısından sizlere bu şeyi gösteriyorum. Şimdi en son şu varmış, bunu koyduk. Daha sonra bizim burada create component dediğimizde yüklediğimiz bütün bu şeyler, mass family'ler burada yerini almıştır. İşte hepsini alıp getirip koyalım. Sonra onları inceleyelim. Torus ve başka nelerimiz vardı? Equilateral. Şu en başta yaptığımızmış o. Isocelsius.
Cylinder gibi. Şimdi <clears throat> bunlar hazır yaratılmış mass'lerdir. Ne kadar işinize yarar çok bilmiyorum ama bu mass'lerin üzerine gelip de properties altında şeylere bakarsak mesela açı 15 dereceyi 30 25 derece yapalım mesela, çok da abartmayalım. 25 yaptığımızda bu şu üstteki kısmın 25 derece kadar açıldığını görürüz. Ölçülerle de ilgili mesela 15.000 ölçüsünü 20.000 yapalım. Yüksekliği 18 metre yapalım. Ve derinliği de 6 metre yapalım. Böyle bir durumda mass'imiz yeni gireceğimiz şuradaki properties altındaki değerlerle şeyini değiştirecektir. Aynı olay diğerleri için de geçerlidir. Ve burada sizin yapacağınız her türlü şey farklılık direkt olarak buradaki mass family'lere yapacağınız ayara göre etki edecektir. Bu da Revit'le gelen kısıtlı sayıdaki mass family'lerin bir şekilde size aktarılmasıdır. Bunların işte birbirlerine joinleri, katları bilmem ne, onları daha önce anlatmıştım. Bu konuyu da geçip sizlere library'ler konusunda bilgimi de aktarmış oldum Revit'taşlar.